Bu ne? Hepinize selamlar beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar ve bugün sizlerle Happy Wheels'ın 5. bölümüne karşınızdayım. Hemen başlayalım. Abone olmayı da unutmayın. Neden bundan başladım? Diğerleri kötüymüş. Ay, baktım. Space diyorlar. Space. Oo, bu ne? Oo, yavaş sikim gibi vallahi maşallah. Oo. Uzaya çıkarken bir şey oldu. Bir şey oldu. Uyuyan güzel. Bu dedenin adını uyuyan güzel koydu. Bu ne lan? Dede oğlum sen kimin kızı? Zengin piçin kılığını almış dede. <laughs> Tabii oğlum dede. Fakir oldu mu? Göre için. Herkese de o bak bak. Bak önüne ok aldı bak. Aba. Aba. Aha bazuka ayıldı. O kaldı orada. Uy. Uy. Uçuyoruz biz lan. Oo, melek olduk. Space'e basınca ne oluyor? Hayırdır lan? Hı? Yavşak ben sıkacaktım. Niye sen sıkıyorsun ki? <laughs> Son duvar. Bu ne? White space. Ya. Bu ne oğlum? Neyin kafası bu şimdi? Ha sokacağım böyle ne biçim oyun. Hayır. Oh. Hayır. Hayır. Oh, ben zenginim. Allah belanı versin. Zenginlik başa bela. Aa. Oh, oh, tam kurtulduk. Oh, oh, oh. Kılıcı al götüne sokacağım ya, merak etme. Z. Uhu. Bu muydu? Z. Uhu. Çılgın. Çılgın adam. Hop şöyle. Oba. Oo nasıl tuttum dur. Oh. Ya. Aa kolum kaldı. Her an ölebilirim. Ah, hayır. Of. Start gelir. Ya ya. Başan uçuyor, uçan kuş. Tarzanım ben. Lalali lalali lalali. Allah. Dur yapacağım. Lalali lalali lalali. Allah Allah. Ah gene elim. Elim her zaman elim. Lalali lalali. Allah. Son bu. Lalali lalali lalali.
<laughs> Ne biçim bir maptır ya Rabbim. Ya Rabbim. Bu ne? Odur oyun kasıyor. Oh, oh, oh. Oo. Çok güzel. Çok güzel renkleri varmış. Oo. Sokacağım ben gidiyorum. U be baba o en sonunda. Troll mü? En sonunda gider. Ha vay çakal. Bizim hep şöyle Ne oldu lan? Kanat. Çocuğumu öldürdüm. Anam dur, ne oldu lan? Troll level. Aa. Burada bekliyorsun. Allah belanı versin, Allah belanı. Azmış dedi. Azmış dedi. Toh. Tam şurada. Tamam. Ay ne oldu lan? Amin. Lol lol. Çok komik. Çok komik. Onun anan. Ay nasıl geçecek biz burada? Biliyorum troll olduğumu. Nasıl geçeceğiz? Hepsini kıracağız mı? Allah belanızı versin. Gene cam gene bunlar ya. Ya çocuk sen bir gidelim. Hı. Sen hayatını kurtarayım önce, sonra ben gelirim almaya sen. Hı. Oo, oy ne fışkırdı kanlar be. Biliyorum böyle yapacaklarını. Astro level oynamadık. Oğlum ne zaman bitecek? Ha bitti ya sonunda ya. Şimdi troll diye geliyor, yok gelmedi tam. Ne? Şimdi. Uuu. Hemen buraya. Hemen oğlum. Uuu kelleyi aldık götürdük. Bakın bakın. Bıçık bıçık bıçık. Oo. Çap çap çap. Aa, öldürdün, helal olsun. Bu ne? Baltayla sen kime geliyorsun oğlum? Ay ağzına sıçtım. Oo ona saldırdı. Onu götürdü. Çok çirkin. Ay şeyin bir şey bitti. Hayır gelme. Git oğlum. Bak oğlum koskocaman şeyim var. Atar giderim sen. Gel gel gel. Gel gel. Bak hop. Hop. Aa. Ha, bitti mi? Bu mu?
Bu kadar mı? Ha, geliyor. Gene geliyor. Ay dondu. Bu ne lan, ağzına tükürdüm, ne yapmışsın? O iki şeytan. Seni şeytan. Aa, baltası bende kaldı. İki bomba. Ha işte arkaya. Gelen yok mu lan daha? Hadi hepiniz evimize beklerik yani, gel. Gel gel. Gel. Al. Hadi o. Bu ne biçim dede ya? Dede her yerde azıyor ya Rabbi. Oğlum git lan. He? Kumun altına koyarım, bu oyun bitmiyor mu? 2 saatime bunu aldım. Ölün lan gayrı. Ölün. Bu testten geliyor. Ölün artık. Ağzınıza sıçarım ha. Daha geliyor bak. Sık şuna. Sık şeyine şeyine. Hı, hı, bak. Ne oğlum ya? Vallahi gelmezlerse. Geliyorlar değil mi? Ha, çık çık. Hiç bitmiyor ya. Oha! Yemek yerken bomba istemiyorum. Sinek vızıldıyor. Sinek. Oha. Sinek her yeri patlattı. Dedi oğlum. Dedi. O dede her yerde. Böyle her yerde. Ah. Bak sana bir kere daha söylüyorum. Git başımdan. Ben kendi kahvaltımı kendim ederim. Kaç saattir yanımdasın. Git, istemiyorum seni. İstemiyorum. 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 Allah belanı versin. Dur. Gel. Git patla sen patla. Uya. Oh kurtuldum. Ne oldu? Ha, rengin ne sandı? Ha, ha. Hı. O S'iymiş. S'si, bu da S'si, bu da S'si. Bu hard olabilir. Kasıyor ha. Arada sırada çaktırmıyorum da. Bunun hepsi S'si lan. Ne hard? Hı. Hı. Aha aha aha. Oğlum. Aha çocuk. Çocuk. Baba. Ben yapmıyorum. Yapmayacağım. O kafam. Taş gibi sert, yarak gibi yarak. Yarak gibi yarak. Bu ne lan? Kurtulamıyorum.
Bu ne şimdi? Yesterday. Sabah uyanın. Kazandım. Ben ne yapıyorum? Pogocu adam. Anam bunu benim ebem de geçer. Hem de zıplamadı. Şöyle. Bana noob diyemez. Stil noob mu? Ne oldu? Rengim mi soldu? Ben her yeri geçerim. Oğlum pro diyorsunuz oraya benim ebem atlar. Buranın noob olayı. Oh. Happy Wheels diyor. Happy Wheels'ın prosu olacağım. CTRL ne? Space. Ha. Böyle daha çok. Ha, buraya oturuyorum. Pıçat diye uçuyorum. Ha daha yeni öğreniyorum anasını. Ay hadi. O kafam gibi. Hadi çıkabilirsin kafa. Kafa. Kafa 1 milyon. Abi kafam girdi. <laughs> Tellere kafam yapıştı. Hocam bir itfaiye çağırır mısınız? Sıkıntıya düştük. Ana! Oo, bu. Burası neresi be? Ben neredeyim? Çıkamıyorum. Bunlar ne böyle? Bu nereyse çıkamıyorum. Ya neyse şuradan geleceğim. Zıplayacağım. Lan bu kadar. Ay, evin içine girdik. Oh, ürkmeye başladım. Oh, oh, ağzıma sıçtım. Ağzıma sıçtım. Slender ağzıma sıçtım. Ağzıma sıçtım. Gitti gitti. Gitti gitti. Sakin ol. Sakin ol, korkacak bir şey yok. Aha. Korkacak bir şey var. Kapat gözü, kapat kapat. Kapat kapat lan. İşte dur. Bu ne? O neydi kız? O neydi kız? Kanlandılar. Çık çık. Abav. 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 Oy. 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 Oy oğlum. Oy oğlum oy. Baba ne oldu? Daha ne oldu diyor. Bizim zengin piç var ya. Vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Nasıl vefat etmiş biliyor musun? Anlatayım dur. Gidiyor. Olmuş. Anladın mı? Ya Allah rahmet eylesin ya. O neydi oğlum ya? Oha ya. Siktir işte, tövbe estağfurullah.
Ya Rabbim ya Resulullah ya. Oğlum oğlum. Hı. Allah Allah ya. Moralimi bozuyor. O ne diyor, geldi içine kanlandı. Oynayasım gelmedi. Ay. Ay gece rüyalarıma girecek ay. Ay level 3 ay. Ay, ay gene kafama girdi. Heh. Ay benim bir temizlemem gerekiyor. Oy iyi tam bitirdik. Oh. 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 Ana. Ne oldu lan? Gel kızım. Ne yaptım, ne yapıyorsun ya? Bu ne biçim oyun? Niye anlamıyorsunuz? Saçma saçma oyunlar ya. Aha. Oo, O arabam mı var mı var? Şekil mi şekil? Onun arabası var. Şekil mi şekil? Gider mi gider mi? Hıp hızlı gider mi? Çok güzel gidiyor. Hadi gidelim Osman. Stop oy oyun oyun o arabamla ters takla açarken yaşlı amcayı döverken adam orada koşar onu döverken kanını vıncık vıncık ederken teyzeyi önüme attım, çöp kutusunda oturuyor, ben gidiyorum. Oy, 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 çok siz gidin benim arkamızdan gelin. Ay tamam. Şunu yok. Abi oğlu oynayacağım. Ay orada ne korktum ay. Ay hala aklımda ya. Bu ne? Bu en basit şey ya bu. Mayonez o biralar. O biralar. Heh, o bira. Kalbim çıksın, kalbim çıkmasını istiyorum. Heh, kalbim orada. Nereye gidiyor kalbim? Beni de al götür. Ya. O kendimi kurtardım, iyidir. İyi ben kendimi kurtarayım da başka bir şey istemiyorum. <laughs> Bu adam hep kendini düşünür. Ah! Bu neydi kız, nasıl uçtuk? Dur ben öyle uçmayı biliyorum. Manyak!
Kafam koptu. Ektamanı. En sondakini oynayıp ve videoyu bitireceğim. Dur. Anne ya. <laughs> Dur bir tane daha oynayacağım. O da şu. Bunu oynadık mı? Yok. Ben seç. Yok. Bunu oynadık gibi. Yok. Oh. Allah belanı versin. Dur. Ben bunları hiç beceremem. Becerirsem bir bak bana noob noob diyorlar ya. Ben Happy Wheels Pro'suyum. Orada da gördünüz yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Daha çok Happy Wheels gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.